Evet, üstüne.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapacağız?
En, bin, sakince oturacağız ya da bir oyun falan kuracağız.
Evet ya, ya da güzel bir evcilik oynarız. Pedikür, medikür, pedikür, nedikür. Sen de göster.
Pedikür, nadikür, pedikür, nadikür.
Göster bakayım, tırnakların çok güzel bakın.
Arkadaşlar
Woohoo. Ben yaptım ojeyi. Bak ben de kendime sürdüm o da.
bunu da ben de yaptım ona.
Evet arkadaşlar. E, e, e. Yapmak çok hoşuma gidiyor. E, e, e. Tamam, hiç şımarmadan.
E, e, e.
Küçük bir akvaryumumuz var. Tuti.
Bu gerçek değil ama.
Hayır gerçek ya. Ne yapıyorsun? Gerçek hayvanı. Tuti ay.
Ya bu gerçek falan değil bak.
Şaka yaptım tabii ki.
Bu sahte gel.
Hadi. Sadece oturuyoruz ve bizim konuşmalarımızı dinleyin.
Ee, bir şey soracağım anne, Disney Channel açabilir misin? Arkadaşlarımızı izleteceğiz. Arkadaşlar Disney Channel izleyeceğiz. Biliyorum bu video size sıkıcı gelebilir.
Yani normal çizgi film açsanız da olur.
Hadi gelin. İzleyelim.
Anneciğim,
Şurada. Annem sesleniyor. Ne oldu anneciğim?
Ay,
senin üyen var.
Ahenk sen bizde yemek ister misin?
Senin kanalına üye var mı ki sen?
olur. Bir abonemiz var şu ana kadar. O da sizden.
O da benimdir.
Evet. Bize abone olun.
Ay.
Çok acıyın bize.
Evet. Şimdi şunu izleyeceğiz.
Bir abone. Sesi yok bunun.
Am sesi yok anne.
Ya dur anneciğim, üşürsün sen böyle.
Anne.
He?
Sesi yok.
Önümüze geçtin yavrum.
Anne. Sesi yok. Şöyle. Arkadaşlar.
Çok açın çok. on dokuz yapın.
Bayan Blythe bana mutlaka Pix'in çubuğunu görmem gerektiğini söyledi. Bakalım neden yapılmış.
Baykuş evi.
Hayır, o şekilde değil. Daha yakından bakmak istiyoruz. Willow, ilk kesimi senin yapmana izin vereceğim.
Aa, bir insanı bıçakla kesip açamayız değil mi?
Willow, hadi devam et ve ilk kesi yap.
Durun müdür Bob. Aa, çak bakalım. Kaçın.
Hayır, davetsiz misafirimiz kaçar.
Arkadaşlar sevdiğimiz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.
Yani ne olur abone olun. Baykuş Evi adı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz oyun bulamıyoruz.
Evet.
Tavsiye eder misiniz? Yorumları ne olur yazın, ne olur. Ağlarız bakın.
Lütfen. Görüşürüz.
Daha bitmedi bile.
Şaka yapıyorum.
Ee, evimizde ta, süpürge yapılıyor, tadilat yapılıyor. O yüzden biraz şey var. Değil mi? Değil mi?
Ne?
Tadilat var değil mi?
Evet, evimizde tadilat var.
Birazcık şey gürültülü. Tadilat yapılıyor. Süpürgeyle temizleniyor iyice.
Evet.
Biraz sonra evden çıkacağız. Bizim eve gideceğiz.
Evet.
Çok seviyorum bu hareketi.
Tamam arkadaşlar, şimdi kapatıyoruz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Bunun devamı biraz sonra gelecek. İki dakika sonra. Bay bay.